Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, çok hoş bir videoya denk geldim. Hakikaten yani yüzünüze gül suyu. O kadar ilginç ki. Bazen ben bunu yorumlarda da karşılaşıyorum. Şimdi bir paylaşım yapıyorum. O paylaşımın altına çok her seviyeden yorum geliyor. Bazı yorumlar hakikaten insanı böyle karamsarlığa sürüklüyor. Diyor ya bu kadar mı insanlar sıfır? Bu kadar mı insanlar cahil? Bu kadar mı insanlar görmüyor, anlamıyor yani? O kadar çok örnek var ki. Yorumlara baktığınız zaman belki sarhoşken yazıyorlar ya da hakikaten başka bir dünyadalar. Mantık yok, matematik yok, akıl yok. Yerlerde sürünüyor yorumlar. Önceleri mümkün olduğu kadar yorumlara cevap yazıyordum. Baktım, yok, gerek yok. Video yapmak daha iyi. Birebir yorumla uğraşmaya gerek yok. Mümkün değil yani. Seviyeyi anlayamıyorsunuz. Şimdi halkın arasında, toplumun arasında hakikaten sıfırın altındaki bu medreseden bir şeyler duymuş, çıkmış insanlarla uğraşmak yerine bu tek hücreli canlıların seviyesinde olan zekaların videolarını bulmak daha mantıklı. Şimdi örnek bir video getiriyorum. Adamı çevresinden hiç kimse uyarmaz mı ya? Ya bu vatandaş kimse bunu bir uyarın Allah aşkına. Tanıyan bilen mutlaka birisi vardır. Bir uyarın. Kendisini bir ikaz edin de bunları, yani kendisi en azından orijinalini YouTube'dan kaldırsın. Ya da o hani kelimeler sabitleniyor ya, sabitlenen kelimelerden dini kavramları kaldırıp yerine stand-up, komedi, şaka, kamera şakası, işte zeka testi gibi bir şeyler yazsın, arama motorunda yanlış kelimeyle çıkmasın. Şimdi vatandaş dinini merak edip işte Kur'an, hadis, meal, tefsir falan yazacak. İnsanların karşısına bu video çıkacak. Sınıfı yanlış. Videonun kategorisi yanlış dostlar. Bakın şimdi hep beraber dinleyelim. Şöyle eşkale baktığınız zaman da hakikaten o gözlüğü takana kadar bayağı bir şey okumuştur da bozmuştur diye bir intiba doğuyor. Buyurun hep beraber dinleyelim. Karar sizin. Bak mozaiklemedim. Kendisi de altına cevap verebilir.
Oysa ki okuduğumuz meal, meali okuyup da Kur'an yeter diyen biz Türklerden başkası değildir herhalde.
Hayır, biz Türklerden başkası. Öğren de gel. Cübbelilerin bak bir sürü videosu var. Hindistan'da başladı. Pakistan'da başladı. Amerika'dan başladı. Bir sürü. En ağırı da Hindistan'da Kur'aniyum hareketi diye başlamış. Herhalde diye tahmin yapacağınıza kendi kitaplarınızı okusanız Ebu Zer'in bana Kur'an yeter dediğini ve bu yüzden eşiyle beraber tecrit edildiğini, hiç kimsenin ekmek vermediğini, çöle sürüldüğünü, çölde karısıyla beraber açlıktan öldüğünü yazan sizin kitaplarınız. Hadis ve sünnet kitapları. Ama kendi putunuzdan haberiniz yok. Ben buna put diyorum. İhtiyaç halinde kesip yediğiniz, normal zamanında da pazara götürüp sattığınız helvadan putlar. Mekkeli müşriklerin helvadan putları varmış. Götürüp pazarlarda satarlarmış. Satamadıklarında dönüşte yolda yerlermiş. Zaten helvadan putlar. Şimdi adam sadece Kur'an yeter iddiasının tarihinden haberi yok. Bunu Türklerin icat ettiğini zannediyor. O ayrı bir garabet. Hindistan'dan, Pakistan'dan, Yemen'den, İngiltere'den, Amerika'dan çıktığını söyleyen kallavi, böyle kelli felli ehli sünnet. Herhalde bu vatandaş yeni başladı araştırmaya. Bir de ne zannediyor biliyor musun? 20 yıllık zannediyor. <laughs> Ulan 24 yıldır ben uğraşıyorum zaten. Bakın şimdi 20 yıllık dediği yere gelelim.
Yani camı silip ayna gibi olmuş diyen de biziz. Aynayı silip cam gibi oldu ya diyen de yine biz Türkleriz ya. Meali de okuyup Kuran bize yeter diyen insanlar biziz ya. Ya okuduğun meal, meal, kardeşim meal. Meal okuyorsun sen, Kur'an okumuyorsun. Kur'an ilimlerinden bir ilim edinmiyorsun sen. Sen sadece bir meal, Türkçe yorum, Kur'an'ın Türkçe yorumunu okuyorsun.
Zavallı. Adam tefsir zannediyor meal kelimesini. Ben sana öğreteyim. Ben sana öğreteyim. Eğer sözlükten, Google'dan anlamıyorsan ben sana öğreteyim. Meal, Arapça Kur'an'ın kelime kelime Türkçe karşılığıdır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bir mealdir. Yorum değil. Anlatabiliyor muyum?
Ama sen meali tefsir zannettiğin için meali yorum zannediyorsun. Önce yorumla meal arasındaki farkı öğretmemiz lazım bunlara. Mealin ne olduğunu şöyle anlatayım dostlar. Türkiye'deki meali okuduğun zaman Kur'an okumuş olmuyorsun. Peki neyi okursan Kur'an okumuş oluyorsun? Arapçasını. Arapçayı okursan Kur'an okumuş oluyorsun. Mesela Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla tüm övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a, din gününün tek sahibine. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yoluna ilet, hidayet verdiklerinin yoluna, sapmışların ve dalalete düşmüşlerin değil. Şimdi ben yorum mu yaptım? Zavallı. Kuranı anlayarak okudum. Var mı burada benim bir yorumum, bunun içine soktuğum bir yorum? İşte cehalet böyle bir şey dostlar. Adam meali yorum zannediyor. Şimdi mealler arasındaki farklılığı anlatacağım. Ama önce mealin ne olduğunu bu kafadaki acizlere izah etmek lazım. Dikkatli dinleyin dostlar. İki tane Arap var. Biri Iraklı, biri Suudi Arabistanlı. Ayeti farklı anlıyorlar. Farklı meal ediyorlar. Şimdi bunlar Kur'an okumuş olmuyor. Suudi Arabistanlı Kur'an'ı okuyor. Yemenli Kur'an'ı okuyor. Anası Arap, babası Arap, kendisi de Arap. Ve farklı anladı. Yani meal. Farklı meal etti. Ne olacak? Siz dünyadaki bütün Arapların Kur'an'ın bütün ayetlerini tek bir çeşit mi anladığını zannediyorsunuz? Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Elmalı Hamdi Yazır. Arapça biliyor ve Arapça Kur'an'ı Türkçe'ye meal ediyor. Elmalı Hamdi Yazır meali. Tefsiri değil. Şimdi başka bir şey söyleyeyim. Mesela Muhammed Esed. Fransız bir Yahudi Müslüman oluyor ve bir meal yapıyor. Kelime, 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 kelime Kur'an'ı kendi diline çeviriyor. Arapçadan kendi diline çeviriyor.
Şimdi biz buna ne diyeceğiz? Tefsir mi diyeceğiz? Hayır, meal. Süleyman Ateş de Arapça biliyor. Süleyman Ateş okuyor, kelimeyi çeviriyor. Buna meal denir. Ve meali her Arapça bilen kişi ister ana dili Arapça olsun, ister ana dili Arapça olmasın. Okur ve bir şey anlar. Cezayirli bir Arap ayeti okur ve muhkem değil, müteşabih ayeti farklı anlar. Faslı'dan farklı anlar. Etopyalı'dan farklı anlar. Suriyeli'den, Mısırlı'dan farklı anlayabilir. Ve anlamışlar da zaten. Şimdi Türkiye'deki bu meal düşmanları bunu saklıyorlar dostlar. Bunu sizden saklıyorlar. Arapça bir metini okuduğunuz zaman herkes aynı şeyi anlamak zorunda değil. Peki problem nerede? Problem özellikle Türkiye'de kes, kopyala, yapıştır problemi var. Nedir kes, kopyala, yapıştır? Adam bir meal yazacak ama yeteri kadar bilgisi yok. Ya da bilgisi var ama Hayatül Sahabeden, Siyer-i Nebi'den etkilenmiş. O okuduklarından etkilenmiş. Ayeti çevirirken tarihsel hikayelerden etkileniyor. Tarihsel hikayelerden etkilendiği için örneğin Muhammed 35'i çevirirken güçlüysen barıştan yana olma diyor. Tarihsel verilere baktığı zaman güçlüyken savaş ilan etmiş. Hücum. Şimdi güçlüyken hilafet sancağı ile gidip sağı solu fetheden padişahların torunu olduğu için Muhammed 35'i de çevirirken güçlüyken barıştan yana olma diye çevirmiş. Niye etkileniyor? Tarihsel hikayelerden etkileniyor. Şimdi bakmış tomurcuk göğüslü kızlar. Tomurcuk göğüslü kızlar. Ya orada Turab geçiyor. Ne meme var. Ne kadın var, ne kız var. Ama oraya tomurcuk göğüslü kızları koyacak. Peki bu tomurcuk göğüslü kızlar ayetin önüne baktığınız zaman, dikkat edin dostlar. Ayetin önüne baktığınız zaman kimler için? Muttakiler, erdemli insanlar için. Cennetteki erdemli insanlar için. E peki bu cennetteki erdemli insanların hepsi erkek mi?
Tomurcuk göğüslü kızları veriyorsun. E peki erdemliler arasında kadınlar ne olacak? Bakın ne kadar basit. Anlaması ne kadar basit. Allah cennetteki erdemliler için nimetlerini söylüyor. Cennetlikler için nimetlerini sayıyor. Ama tomurcuk göğüslü kızlar verecekmiş. E peki cennetteki kadınlara tomurcuk göğüslü kızlar niye lazım? Cennetteki kadınları siz lezzo mu zannediyorsunuz? Onları lezzo olduklarını mı düşünüyorsunuz? Yani daha medeni kelimeyle söyleyeyim, ben lezzo diyorum. Yani lezbiyen mi zannediyorsunuz? Cennetteki kadınlara da mı tomurcuk göğüslü kızlar verilecek? Yoksa oradaki erdemlileri neden sadece erkek olarak alıyorsun? İlginç değil mi? Ama adamlar buradaki bu meal hatalarından kendileri de muzdarip. Arapça oku kurtul modundalar. Manasını karıştırma modundalar. Adamın dediği o. Kardeşim sen anlama diyor. Anlarsan problem diyor. Anlama. Eğer anlarsan soru sorarsın. Ama anlamazsan problem yok. Şimdi meal okuyorsun. Mesela yanlış çeviri. Adem'in iki oğlu. Yanlış çeviri. Doğrusu iki Adem oğlu. Şimdi iki Adem oğlu dersen iki kişi. Normal bildiğin iki kişi. Ama Adem'in iki oğlu dersen bu sefer bir de Habil ile Kabil'i üretmen gerekiyor. Kur'an'da yok. Onları da üretmen gerekiyor. Adamların anlayarak Kur'an okumaya düşmanlığının sebebini anlıyor musunuz dostlar? Adam diyor ki sen Kur'an okumuş olmazsın diyor. Neden? Çünkü meal yorumdur diyor. Adam meali yorum zannediyor. Ya dostlar hakikaten samimiyetle söylüyorum. Meallerin de çoğu Türkçe değil. Bakın meal Türkçe değil. Mesela Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Allah da Arapça, Rahman da Arapça, Rahim de Arapça. Hamd alemlerin Rabbinedir. Yani hamd övgü. Şimdi okuduğum kelimelerin zaten çoğu Türkçe'ye geçmiş kelimeler. Ama adamların düşman olduğu şey anlamayın. Anlamayın. Arapçasını okuyun, sevaba girin. Eğer manasını anlarsanız çarşı karışır. Devam edelim bakalım başka ne diyecek?
Yemin ederim ya. Yani biz Türklerde var bu herhalde.
Bir de yemin ediyor. Ne kadar kolay. Arkadaşlar ticarette de böyledir. Ben ticaretle uğraşıyorum. Yemin edenlerle pek fazla muhatap olmuyor. Hele bir de fazla yemin ediyorsa mutlaka orada bir problem vardır. Çok fazla yemin ettikleri zaman uzak durun. Çünkü ağızlarını alıştırmışlar zaten yemini. Bu da yemin ediyor ama söylediğinin doğru bir şey olmadığını bilmeyen de yok.
Camı silip ayna gibi oldu diyoruz. Aynayı silip cam gibi oldu diyoruz. Meali de okuyup Kur'an bize yeter diyoruz. Bu değil ya, bu değil. Olay bu değil. Bak size yanlış anlattılar bu işi.
Hep beraber dinliyoruz.
Neden insanlar böyle zannediyor biliyor musunuz? Yani neden mealden okuyup da Kur'an okuyorum zehabına neden kapılıyor insanlar?
Neden?
Çünkü bu 20 yıllık bir projenin sonucu.
Canım benim ya. <laughs> 20 yıllık projenin sonucuymuş. Uyan da balığa gidelim. 2000 yılından beri 24 yıldır zaten ben söylüyorum. Daha ben bunun peşine düşeli kimler kimler var biliyor musun? Edip Yüksel Kur'an yeter diyeli herhalde 35-40 sene oldu. 84-85. Bu da sadece çevrenizdeki yerler yani. Sadece Edip Yüksel bunu haykıralı 35 sene oldu. Herhalde paşam bilgisayarı evine aldığından itibaren Kur'an yeter diyenler var diye internette tanışınca herhalde duydum.
20 yıldır bize bunu dayatıyorlar birileri. Ekranlara çıkanlar, ekranlarda kavga edenler, efendim <clears throat> abi dediklerimiz, hocam dediklerimiz bize bunu dayatıyor arkadaşlar. Bu iş böyle diyorlar.
Elhamdülillah. Yani bu kadar. Biz bunu dayatıyoruz arkadaşlar. Ve hakikaten Rabbime şükür elhamdülillah her geçen gün mesajlarla da teşekkürleri, takdirleri alıyorum elhamdülillah. Farkına varan insanlar her geçen gün artıyor. Adam diyor ki meal okuduğun zaman Kur'an okumuş olmazsın. Peki Kur'an okumuş olmak için ne okumak lazım? Arapça kaf çatlatacaksın değil mi? Ya dostlar adamlar bir Allah diyorlar Arapça. Dinliyorum. Elif ile Allah'ı okumuyor ya. Ayın ile okuyor. Ayın ayın. Ya Arap taklit edecek ya. Arap'ı taklit edecek. Allah'ı elifle başlayan Allah'ı ayınla okumaya çalışıyor. Ya niye kendini o kadar yoruyorsun ya? Allah bunların tecvidine bakacağını zannediyor.
Allah tecvidden test edeceğini zanneden zavallılar. Allah sizi Kur'an'ın tecvidinden değil, manasından test edecek. Ayetlerin manasından test edecek. Ve bir ayetle videoyu kapatayım dostlar. Furkan 30. 25'e 30. Yani 25. surenin 30. ayeti. Ben yeni farkına vardım dostlar. Oradaki bu zamiri var ya, o bu zamiri ben yeni farkına vardım. Allah ayeti kerimede Resul'e söyletiyor. Diyor ki Rabbim bu Kur'an'ı terk ettiler. Bu Kur'an'ı. Bu ayet nedir biliyor musunuz dostlar? Bir, Resul yaşarken halen daha Kur'an'a tabi olmayan ve iman ettiğini iddia eden insanlar var. İkincisi de bu ayet neyin delili biliyor musunuz? Resul yaşarken elinde Kur'an musaf halinde vardı. Bu Kur'an diyor. Bu ayetler demiyor. Ben yeni farkına vardım. Bu ayeti o kadar çok kullandım ki, o kadar çok kullandım. Ve bugünlere atıf olduğunu savundum, anlattım. Ama yeni farkına vardım ki Rabbime şükür elhamdülillah. Kur'an böyle bir mucize. Her gün yeni bir şeyin farkına varıyorsunuz. Ve ben yeni farkına vardım. Kur'an'ın Hazreti Osman döneminde toplandığını iddia edenler. Allah dinimi tamamladım, dinimi kemale erdirdim dediği halde. Hayır, Resul öldüğünde Kur'an yoktu. Değişik değişik yerlerde ağaç kabuğunda, deve derisinde, ceylan derisinde, işte orada burada tahtaların üzerinde yazılıydı. Hafızlar ezberlemişti. Resul öldükten seneler sonra Ebu Bekir, Ömer ve Osman döneminde musaf haline geldi diyenler. Lütfen bu hataya, bu gaflete düşmeyin. Bakın Furkan suresinin 25. surenin 30. ayetinde bu Kur'an diyor. İşaret zamiriyle bu Kur'an diyor. Resul diyor. Bu Kur'an'ı terk etti. Ya da nasıl çevirirseniz terk edilmiş kıldılar. Uygun çeviriyi siz bulun. Ama benim göstermek ve anlatmak istediğim yer ne biliyor musunuz? Resul yaşarken bu ayeti söylüyor. Diyor ki bu Kur'an diyor.
Eğer musaf haline gelip de Kur'an haline tamamlanmamış olsaydı oradaki ayet Rabbim, ümmetim bu ayetleri terk etti derdi. Ama bu ayetleri demiyor. Bu Kur'an'ı diyor. Bilmem siz nasıl düşünürsünüz? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.